Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra sizlerle beraber bir sistem toplama videosu çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi sistem burada hazır. Yine bir A P U sistem olacak. Evet, ben bir A P U aşığı olabilirim. Bu arada onu söyleyebilirim. Çünkü A P U sistemleri beğenmemin sebebi dahili bir grafik biriminin olması ve bu dahili grafik biriminin hem az watt tüketerek hem de oyun oynatabiliyor olması benim için gerçekten güzel bir şey ve bunu da gerçekten sizler için de güzel olduğunu düşünüyorum. Fiyatına göre güzel bir sistem topladık. Dediğim gibi dahili bir ekran kartı yok fakat A P U olmasıyla beraber ve fiyatının düşük olmasıyla beraber bugün bizlere yedi yüz yirmi p'de bir oyun deneyimi sunabiliyor. Onu söyleyebilirim. Bu arada şunu en başında dile getirmek istiyorum. Ben bin seksen p'de oyun oynayabileceğim bir sistem arıyorum diyorsanız ya da ben bin seksen p'den aşağı inmem, işte yedi yüz yirmi p'de hayatta oyun oynamam diyorsanız bu videoyu gerçekten es geçebilirsiniz. Bu toplayacağım sistem tamamen bütçesi düşük olan, yani bütçesi böyle bin T L'nin çok daha altında olan, işte beş yüzün biraz daha üstüne çıkabilen, zorlayan arkadaşlar için e, hazırladığım bir sistem toplama. E, buradaki bütçemiz yedi yüz T L. Hani gerçekten yedi yüz T L'ye olabildiğince kendi çapımda toparlayabildiğim en iyi sistemi toplamaya çalıştım. Ve bunu da sizlere sunmak istedim. Şimdi buradaki bileşenlerimize değinelim. Neyi ne kadara nasıl aldık ee, onları söyleyeyim. Bana hep soruyorsunuz bir de bu parçayı ben nerede bulabilirim? Ee, öncelikle burada topladığım sistemin birebir aynısını belki bulunduğunuz şehirde bulamayabilirsiniz. Ama ufak bir araştırma yaparak buna denk bir işlemciyi ya da buna denk işte farklı bir anakartı kendi işte bulunduğunuz, yaşadığınız şehirde ikinci el olarak alabilirsiniz. Bunlar tamamen tavsiye ve hani bu sistemlerin ne kadar performans verdiğini göstererek, göstermek için hazırlanmış videolar. Şimdi bileşenlerimize değinelim. Buradaki işlemcim A M D gene. A M D kullandım. Bulabilseydim Intel sistem toplardım ama bulamadım. A M D A sekiz altmış altı çift sıfır K modeli bir işlemci. İçerisinde dahili ekran kartı var. Ee, seksen beş yetmiş D modeli bir ekran kartı. Harici bir ekran kartı olarak bu G P U neye denk geliyor, e, neye denk geliyor ya da hemen hemen neye eşit diyecek olursak da G T altı yüz otuz iki gigabaytlık bir ekran kartına hemen hemen eşit. E, G T altı yüz otuz bir tık daha iyi, onu söyleyebilirim. Bugün G T altı yüz otuza ekstra para vermek yerine buna benzer bir sistem toparlayabilirsiniz. Şimdi işlemcimin detaylarına değinelim. Bu işlemci dört çekirdek dört izlek. Yani bugün günümüzde yedi yüz T L'ye bir sistem topluyoruz ve dört çekirdek dört izlek. Hani birçok arkadaş bu bütçede e, bir sistem toparlarken hemen ekran kartına yöneliyor ya da gidiyor kasaya yöneliyor. R G B sistem olsun. İşlemci önemli. Bugün uzaktan eğitimde işinizi görsün.
E, Word'de ıvır zıvır yazı yazarken, ufak bir video editi yaparken, bir şeyler yayınlarken e, çekirdeğin performansından yararlanın. Buradaki dört çekirdek dört izlek olması işlemci için gerçekten çok güzel bir şey. Yani birçok arkadaş gidiyor iki çekirdek iki izlek, iki çekirdek dört izlek gibi işlemcileri tercih ediyor. Tavsiye etmiyorum. dört çekirdek dört izlek güzel. Fiyatına göre gayet e, iş görecek bir işlemci. İşlemcimin base clock üç nokta dokuz gigahertz. E, buradaki maksimum boost hızı da dört nokta iki gigahertz. Ben bu işlemciye herhangi bir overclock yapmadım. Oyun testlerinde de göreceksiniz. RAM'lerimizi değinelim. E, RAM'lerimiz iki çarpı dört gigabayt, toplamda sekiz gigabayt olan e, Kingston Hyper serisi RAM'lerimiz. Bunlar e, bin altı yüz altmış frekans, fakat oyunlarda buna bir tık frekans yükseltme yaptım. bin sekiz yüz altmış altı frekansı yaptım. Ha, bu arada şuna da değineyim. İşlemcim eğer ki destekleseydi frekansı daha da arttıracaktım. İşlemcimin RAM desteği, RAM frekans desteği bin sekiz yüz altmış altı frekans. O yüzden hani yapabildiğim maksimum frekans hızını ayarladım ve o frekansta oynatmayı denedim. Olduğu ya RAM'leri bulamadığınızda hani daha düşük frekans bir RAM'leri de bu tarz bir anakartta frekansını yükselterek e, işlem yapabilirsiniz, oyun oynayabilirsiniz. Yeter ki RAM'lerinizi soğutun. RAM'leriniz ısınacak çünkü. Anakartımız Asus elli sekiz M K modeli bir anakart. İlk defa kullandım. Çok da özelliklerine hakim değilim. F M iki soketli bir anakart. Ve de dediğim gibi hani çok eski sistemlere hakim değilim. Bana bazen sorular geliyor. Abi böyle bir ekran kartı, şey böyle bir anakartım var. İşte bu işlemci olarak e, ne önerirsiniz? Gerçekten eski sistemlere hakim değilim. Daha çok D D R dörtlere hakimim. Çünkü ben de son iki senedir donanımla uğraşıyorum ve bu tecrübelerimi size aktarmaya çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Buradaki anakart işlemci, buradaki dual channel RAM'leri saymıyorum. Ben aslında bu anakartı şuradaki high level sekiz gigabaytlık bir e, tek slot RAM ile beraber satın aldım. altı yüze aldım. Yani tek slot sekiz gigabayt RAM, anakart işlemci altı yüz T L'ye aldım. RAM'imi satacağım. Şu anda hani, e, aynı fiyata aldığım fiyata RAM'lerimi şuradaki iki çarpı dört gigabayt, sekiz gigabayt RAM'leri yüz seksen T L'ye aldım. Bunun da hatta Letgo konuşmasını şurada yan tarafa bir yere koyarım. Bunu da aynı şekilde yüz seksen T L'ye falan satacağım. O yüzden hani anakart işlemci RAM'leri altı yüz T L'ye aldım sayabilirim. Ee, şu an hani siz de bir sistem alacak olursanız ya bu RAM bana uymuyor deyip almamazlık yapmayın. Alın, daha sonrasında RAM'inizi satarsınız ya da işlemci size uymuyordur. İşlemciyi satarsınız, işlemciyi değiştirirsiniz. Toplu bir şekilde çekinmeden aldım ve daha sonrasında dual channel yaparak, e, oyun testlerimi öyle gerçekleştirdim. Performanslarını öyle baktım, öyle söyleyeyim.
Buradaki sistem şu üst taraf altı yüz T L'ye mal oldu. Hard diskimize gelecek olursak depolama kanalında ben beş yüz gigabaytlık bir Western Digital'ın hard diskini kullandım bu sistemde. Çünkü çok fazla oyun yüklediğim için beş yüzlük kullanmak istedim. Farklı programlar yükledim. Aynı şekilde bu arada laptopumu servise verdim ve bu bilgisayarla üç beş gündür idare ediyorum. Mesela bu bilgisayar benim işimi görüyor. Öyle söyleyeyim. beş yüz gigabaytlık bir hard disk kullandım. Bu hard diskimi yetmiş liraya aldım. Bu hard diskle beraber yanında da aslında üç yüz yirmi gigabaytlık başka bir hard disk aldım. Evet, hard diskimi çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi şu iki hard diski ben yüz on liraya aldım. Belki kiminiz pahalı der, kiminiz ucuz der, bilmiyorum. İkisi de Western Digital'ın, biri beş yüz gigabaytlık, diğeri üç yüz yirmi gigabaytlık. Birinin otuz iki megabaytlık bu, e, ön belleği var. Diğerinde sekiz megabaytlık ön belleği var. İkisini de test ederek aldım. Bu arada onu söyleyeyim. E, bad sektör herhangi bir şekilde çıkmadı. Sağlıkları yüzde yüz gerçekten çok temiz bir şekilde denk geldi. Hani biri yetmiş liraya, diğeri kırk liraya denk geldi. Eğer ki ben sistemin fiyatını aşağı çekmek istiyorum diyorsanız mesela üç yüz yirmi gigabaytlık bir hard diski de kırk elli T L arasında o civarlarda alabilirsiniz. Ee, ben bu fiyatların iyi olduğunu düşünüyorum. İyi bir fiyat aldığımı düşünüyorum. Dediğim gibi ikisini yüz on liraya aldım. Bu hard disk bana yetmiş T L'ye geldi. Öyle söyleyeyim. Güç kaynağına gelecek olursak, yani sistem A P U bir sistem. Bazen bana soruyorsunuz A P U sistemde nasıl bir güç kaynağı kullanayım? Eğer ki bütçeniz düşükse ve yakın zamanda da bir yükseltme yapmayı düşünmüyorsanız üç yüz watt, üç yüz elli wattlık güç kaynaklarını tercih edebilirsiniz. Çünkü bu sistemlerin tüketeceği watt iki yüz wattı bile geçmeyecek. Öyle söyleyeyim. iki yüz elli wattlık çok eski bir güç kaynağınız bile belki buna yetecektir. Hani bile dememin sebebi şu: güç kaynaklarının zamanla ömrünün azalması. O yüzden üç yüz watt öneriyorum. Genelde üç yüz watt sizin, e, her türlü işinizi görecektir. Burada da eski bir güç kaynağı mevcut. Boost marka üç yüz elli wattlık bir güç kaynağı. Üzerine ben kendim hani, e, çok çizi ıvır zıvırı var diye sarı bir kağıtla kapladım. Ekstra herhangi bir şey yok. Bu tarz bir güç kaynağını da otuz T L'ye alabilirsiniz ikinci elde. E, bunları test edebiliyorsanız test ederek alın. Yani genel olarak sisteme şöyle değinelim. Buradaki sistemimiz anakart, işlemci, RAM altı yüz yetmiş, hard disk otuzda güç kaynağı, toplam yedi yüz T L'lik bir bütçe var. Eğer ki hard diski gidip de üç yüz yirmi gigabayt'ta alırsanız burada otuz T L daha düşürerek sistemi altı yüz yetmiş T L'ye bile getirebilirsiniz. Hadi ıvır zıvır aldınız gene, işte ne bileyim ben bu tarz mesela burada açık uzay sistem montajı gibi kullandığım bir kasam var. Onun üzerine monte ettim. otuz T L'de bir tane kasa alırsınız düzgün. E, sistemi koruyacak, içerisine düzgünce monte edebileceğiniz. otuz T L doğru harcarsanız gene yedi yüz T L'ye kasayla beraber bir sistem toplamış olursunuz. Görmüş olduğunuz gibi hani burada da yedi yüz T L'ye gerçekten güzel bir sistem toparladık.
Şimdi buradaki bahsetmek istediğim bir husus daha var. Bu sistem kimlere hitap ediyor? Abi benim bin iki yüz bin üç yüz T L bütçem var. Acaba böyle bir sistem toplayayım, paramı kenara mı atayım, ne yapayım diye. Eğer ki bin iki yüz bin üç yüz T L'lik bir sistem varsa bu sistemi gene toparlayıp kalan parayla bir ekran kartı alabilirsin. Onu söyleyebilirim. Ekran kartı aldığında bu sistemin performansı çok daha iyi olacaktır. İşlemci gayet iş görüyor. Dediğim gibi dört çekirdek dört izlek. Gene bin iki yüz bin üç yüz T L'lik bir sisteme de denk getirebilirsin buna. beş yüz altı yüz T L'lik bir hard disk takarsın, denk getirsin. Ama benim bütçem işte abi gerçekten de yedi yüz T L civarlarında. Ben bu sistemi alayım mı? Bana oyun oynatır mı? Oyun performansını göreceksiniz. Birazdan göstereceğim. Gerçekten bu sistem hakkında konuşmak istiyorum. Hani bütçesi düşük olan arkadaşlar için. yedi yüz yirmi p'de G T A'yı, G T A beşi akıcı bir şekilde oynayabileceksiniz. otuz otuz beş F P S civarlarında videoda göreceksiniz birazdan. Counter Strike oynuyorum ben. Counter Strike oynayabilir miyim? yedi yüz yirmi p'de on altıya dokuz, e, çözünürlükte, öyle söyleyeyim. Yani ekran boyutlarında akıcı bir şekilde oynayabileceksiniz. altmış F P S'in doğru düzgün altına inmeyeceksiniz. Çok nadiren hani böyle istisnai yerlerde. Valorant oynamayı düşünüyorum. Oynayacaksınız. İşte Grid iki test yarış oyunu var bende. İşte, e, onu deniyorum sistem testlerinde. Grid ikiyi akıcı bir şekilde oynatıyor. P U B G Lite oynuyorum. Oynayabilir miyim? Oynayabilirsin. E T S oynuyorum. E T S'de birazcık zorlandığını söyleyebilirim ve E T S'nin çözünürlükleri gerçekten fazla. yedi yüz yirmi p'de oynar mısın? Oynarsın. Bak gerçekten bu sistem yedi yüz yirmi p'de E T S'de sana oynatır. Oynayabilir miyim? Oynarsın kardeşim. İşte yedi yüz T L bütçen varsa böyle bir A P U sistem toparlayabilirsin. Şimdi gel güzel bir şekilde şu sistemin oyun testlerine bakalım ve Cinebench skorlarına bakalım. Sistemi birazcık farklı açıdan incelemek istedim. Benchmark'ına bakalım. Ondan sonra tekrardan konuşalım.
Evet arkadaşlar, sistemi oturttum ve ilk Windows kurulumu yapacağım. Sizlerle beraber başlatmak istiyorum. Start tuşum benim tam olarak şu sarı kısımda. Evet, ilk startı sizlerle beraber verdim.
Evet, burada U S B'mi taktım. Windows kurulumuna geçtim. Görmüş olduğunuz gibi U S B'm takılı. Windows kurulumun ilk anından itibaren, yani burada görmüş olduğunuz ilk andan itibaren masa üstüne gelesiye kadar geçen süre yirmi dakika otuz iki saniye. Gayet yeterli bir süre. Evet arkadaşlar, Cinebench R yirmi üç testine başlıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bir yandan da RAM'lerimi soğutuyorum. Hani bunu konuşma esnasında da söylemiştim. Buradaki testle beraber işlemcimin gücünü öğrenmiş olacağım bir şekilde puanlama sistemiyle beraber. Evet, testi burada başlatıyorum. E, videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Skorlarını ekran resmi olarak göstereceğim. Çünkü video zaten yeterince uzun bir video olacak. Çoklu çekirdek performansımız bin beş yüz doksan puan. Tekli çekirdek performansımız ise, ise beş yüz on beş puan.
Evet, bir yandan da Cinebench R yirmi testi yapıyorum. Çünkü R yirmi ile yirmi üç arasında puan farklılıkları söz konusu. Kafa karışıklığına sebep olmaması açısından bir yandan da bunun testini yaptım. Burada da almış olduğumuz puan altı yüz elli altı puan, yukarıda mouse'da gösterdiğim kısımda. Şimdi bunun da ufak bir kıyaslama ekran fotoğrafını göstereceğim. Kendiniz karar verin. Evet arkadaşlar, testler yetmedi, bir de benchmark test yapmak istedim. Burada bir yazı var. P C Performing Above Expectation. Yani bunun anlamını Translate'ten bakacak olursak beklentinin üzerinde performans gösteren bir bilgisayar demek. Yani beklenenin üzerinde güzel bir bilgisayarımız var. İşlemcimize gelecek olursak görmüş olduğunuz gibi sarı tarafın ya ortalamasının üzerinde iyi tarafa yakın bir kısımda işlemcimiz var. Bu gerçekten güzel. Hiç fena değil. Ekran kartımıza gelecek olursak zaten ekran kartından çok da büyük bir beklentimiz yok. Dahili bir grafik birimine sahibiz ve eski bir işlemci, hani H D seksen beş yetmiş D'den bahsediyoruz. Hard diskimize gelecek olursak da ortalamanın bir tık altında. Çünkü günümüzde baktığımızdaki birçok hard disk S S D'ler çok çok daha üst seviyelerde. RAM'imize gelecek olursak da sekiz gigabayt RAM, evet günümüz koşullarında hala yetiyor ama artık hani yetmeme konusuna gelme, gelmiş durumda. O yüzden RAM'imiz de ortalamanın bir tık altında kalmış. Gaming konusuna gelecek olursak yüzde dörtlük bir skor almışız. Ee, oyunlarımızı gene oynayabiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Desktop konusunda yüzde altmışlık bir derecemiz var. Hiç fena değil. Gündelik kullanımlarda gayet işinizi görecektir. Workstation konusuna gelecek olursak da zaten bu bir iş, iş istasyonu bilgisayarı değil. Onu söyleyebiliriz. Hani evet, çok çekirdek performanslı bir şekilde işimizi görüyor ama iş istasyonu için yeterli değil. Bunun zaten farkındayız. Bizim ilgileneceğimiz kısım gaming ve desktop. Gaming'de az çok işimizi görüyor. Desktop'ta da zaten gündelik işlerimizi her türlü yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, Counter Strike testindeyiz. Görüntü ayarları yedi yüz yirmi p'deyiz. Bütün ayarlar en düşükte. Ölüm maçı girdik. P U B G'deyiz. Ayarlarımız yedi yüz yirmi p. En düşük ayarlar. Evet arkadaşlar, Valorant'tayız. Ayarları göstermek istiyorum. Hop. Dur, görüntü ayarları. yedi yüz yirmi p'deyiz. Ayarlar düşük. Grafik kalitesi düşük. Hepsi kapalı.
Evet arkadaşlar, G T A beş Story moddayım. Ayarları gösterelim şöyle bir. yedi yüz yirmi p. Hop, kaydık. yedi yüz yirmi p'deyiz. Her şey düşük. Kalan her şey kapalı. Görmüş olduğunuz gibi.
Evet, burada ufak bir şekilde araya girmek istedim. Hem arabayı kaydırıyorum sis smoke etkisinde hani nasıl bir performans sergileyecek diye. F P S düşüşü olmadı. Gene otuzun üzerinde takıldı. Herhangi bir takılma donma olmadı. G T A beşi gerçekten yedi yüz yirmi p'de akıcı bir şekilde oynayabildim. Performansından memnun kaldım. Hani bunu söyle-, söylemek istedim. Ee, böyle sağda solda bayağı bir dolaştım, kaydım, gezdim arabayla. Bir sıkıntı olmadı.
iki yarış oyunundayım. Burada bir test yapacağım. Ee, şöyle göstermek istiyorum. yedi yüz yirmi p'deyim. Çok düşük ayarlar. Hani şimdi bir grafik testi yapalım. Evet, en son burada da gösteriyor. Ortalama F P S'imiz yetmiş dört nokta kırk birmiş. Ee, en düşük, e, minimum F P S elli altı nokta seksen bir, maksimum da doksan dokuz yirmi iki F P S görmüş. Çok düşük ayarlardayız. Şu anki aldığımız F P S değerleri gördüğünüz gibi böyle çok yüksek bir F P S değeri yok. Fakat akıcı bir oyun deneyimi sunabiliyor. Şu an takılma donma yok. Onu söyleyebilirim. Şöyle dışarıdan. İyi ki takılma donma yok dedik. Bir takıldı. Ama benim tavsiyem bu oyunu yedi yüz yirmi p'de oynamanız. Hani daha rahat olur. F P S değerleri daha yüksek olur. Akıcılığına bir bakacağım oyunun. Şimdi daha iyi. Böyle kırk F P S'leri görüyorum. Dışarıdan şöyle bakalım. elli altmış arası geziyor. Şimdi içerideyim. elli F P S'leri görebiliyorum.
Evet, umarım videoları beğenmişsinizdir. Yani F P S performanslarını gerçekten hani yedi yüz yirmi p'de akıcı bir oyun deneyimi sunabilen bir sistem çıkarttık burada ve işlemcisi gerçekten güçsüz değil. İş görebilen bir işlemci. dört çekirdek, dört izlek, üç nokta dokuz gigahertz frekanslardan bahsediyoruz.
Güzel bir işlemci. Bugün hani bir render yapmak istediğinizde ufak çaplı renderlarınızda, video kırpmalarınızda onlarda iş görebilecek bir işlemci. Aynı şekilde sekiz gigabayt RAM'imiz var ve dual channel. Hani yarın öbür gün bir ekran kartı eklemek istediğinizde gene performans fark ettirecektir. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir sistem olduğunu düşünüyorum. yedi yüz yirmi p'de akıcı bir şekilde oyun deneyimi sunabiliyor. Ben Counter oynuyorum diyorsanız rahatlıkla oynayabilirsiniz gördüğünüz. Valorant tarzı oyunlar, böyle F P S performans oyunları varsa güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer ki bu tarz videoların, sistem toplamaların gelmesini istiyorsanız işte bin T L altı olabilir ya da bin T L civarlarında olabilir. Bana kanalıma abone olarak yani bana destek verebilirsiniz. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Ve bu sistemle alakalı hani sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara kesinlikle yazabilirsiniz. Yorumlarda da kesinlikle cevap veriyorum. Cevap vermemezlik yaptığım çok nadir. Bu da kaç F P S alırım sorularına genelde oluyor. Yani şöyle bir ekran kartım var, işte böyle bir işlemcim var. Kaç F P S alırım? Bunu bilmem gerçekten birazcık imkansız. Çünkü, e, RAM'in frekansı, oradaki sıcaklık değerleri, işte farklı etmenler F P S'i değiştirdiği için hani bu tarz sorulara net bir şekilde cevap veremiyorum. Bazen de sorular kilitleniyor. Yani yorumlar kısmında soruyu göremiyorum. Soru sorulmuş ama tıkladığımda göremiyorum. Hani onun haricinde bütün yorumlara dönüyorum. Bana istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Bu işlemci yerine hangi işlemciyi tercih edeyim? İşte bundan bir tık daha iyisi var mıdır bu anakarta? Açar beraber bakarız, görürüz. Dediğim gibi umarım sistemi beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.